Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP'de yükseliş yaklaşıyor mu? Teknik görünüm, ilk boğa hedefinin 5 dolar olduğunu gösteriyor. XRP fiyatı, yükselişi devam eden konsolidasyon aşamasının üzerine çıkarabilecek temel dirençlerden birini test ediyor. Bu bölgeden bir kopuşun, fiyatı keşif aşamasına itmesi ve mevcut ATH'yi 3,84 dolardan kırması bekleniyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Ripple, yakın zamanda SEC'e karşı açtığı davayı kazanarak yatırımcılar arasında güveni geri getirdi ve XRP konusundaki endişeleri ortadan kaldırdı. Artık yasal sorunlar ortadan kalktığına göre, potansiyel bir XRP ETF'si hakkında artan bir heyecan var. Ripple ayrıca SWIFT'in para transferlerinin bir kısmını yönetmeyi hedefleyerek küresel ödeme ağını genişletmek için çalışıyor. Ayrıca XRP arzı aylık kilit açma işlemleriyle kontrollü bir şekilde piyasaya sürülüyor ve bu da ani fiyat düşüşlerinin önlenmesine yardımcı oluyor. Faydalı kripto projelerine olan ilgi arttıkça, XRP'ye olan ilgi de artıyor. Ripple'ın gerçek dünya kullanımına odaklanması ve bankalarla kurduğu güçlü ortaklıklar, tokene olan talebi artırabilir. Bu olumlu gelişmeler, XRP'nin piyasada güçlenmesine yardımcı oluyor ve XRP fiyatını yukarı çekebilir. XRP fiyatı için önümüzdeki birkaç ayda 5 dolar gerçekçi bir hedef mi? 5 dolara ulaşmak iddialı gelebilir, ancak mevcut piyasa ve ekosistem gelişmeleri bunu eskisinden daha gerçekçi kılıyor. XRP, özellikle kripto para piyasasındaki genel yükseliş dönemlerinde, genellikle hızlı fiyat artışına yol açan, uzun yıllardır devam eden bir konsolidasyon modelinden kısa süre önce çıktı. Öte yandan, boğalar yaklaşan fiyat hareketi konusunda oldukça iyimser görünüyor ve bu durum, XRP fiyat rallisine yansıyor ve yavaş yavaş önemli direnç seviyesine yaklaşıyor. XRP fiyatı şu anda, düşen genişleyen kama direncinde bulunan kritik seviyelerden birini test ediyor. Bu formasyonlar genellikle yükselişe işaret eder, çünkü bir kırılma tüm bariyerleri kıran sürdürülebilir bir yükselişe yol açar. Şu anda, boğalar direnci test ettikten sonra zayıflamış görünüyor. Bu da kısa vadeli bir geri çekilmenin söz konusu olabileceğini ve satış hacmini azaltabileceğini gösteriyor. Bu durum, boğaların hakimiyetlerini geri kazanmalarına ve buna göre hareket etmelerine olanak sağlayabilir. CMF parabolik bir seyir izlerken, RSI düşüş eğilimi gösteriyor. Bu durum, XRP fiyatının 3,10 ile 3,11 dolar arasındaki destek bölgesini test etmeye hazır olabileceğini gösteriyor. Yükselişin 3 doların üzerinde kalacağı düşünüldüğünden, XRP fiyat keşfinin çok yakında başlaması bekleniyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.